Taraf Gazetesi'nde bugün bütün gün sosyal medyada da çok tartışılan bir sürmanşet vardı. Bir ajan gazetecinin itirafları diye bir isim verilmiş. PKK'ya gidip işte Karayılan'la röportaj yapıp daha sonra bütün bilgileri MİT'e aktardığı yönünde. Yani ben çok uzun bir giriş yaptım. İstersen şu Taraf Gazetesi'yle başlayalım çünkü çok tartışıldı ve tartışılıyor. Şimdi öncelikle isim verilmiş burada. Biraz sıkıntı doğurdu sanıyorum. Yani toparla istersen.
Şimdi bu gözaltına alınan bir ajan, bir MİT ajanı. Yani bu Hakan Fidan meselesinde de önümüze çıkan, karşımıza çıkan şeylerden biri, isimlerden biri bu.
Evet.
Gözaltına alınıyor, bırakılıyor. Yani tutuklanıyor, daha sonra bırakılıyor.
Evet.
Şimdi bu Taraf Gazetesi'nin ve Yurt Gazetesi'nin bugün yayınladığı bu haber daha önce 20-25 gün kadar önce şeyde yayınlanmıştı. Türkiye Gazetesi'nde yayınlanmıştı.
Öyle mi? Vallahi çok iyi takipçisin.
MİT'in PKK'ya soktuğu ajanlardan biri bu.
Evet.
Gazeteci etiketi altında işte gidip orada istihbarat yapıyor. Bunu merkeze bildiriyor.
Ya o zaman benim bir itirazım var. Bu ajan gazeteci denmemesi lazım. Bizim mesleği zedeliyor bu tip tanımlamalar.
Şey üzerinden gittiği için AFP miydi?
Bu gazeteci yok burada.
AFP üzerinden gittiği için, yani oranın muhabiri olarak gittiği için esasında MİT ajanı.
Evet. Evet ama aslında ajan, yani gazeteci gibi görünen bir ajan.
Tabii MİT ajanı. Şimdi bunu Türkiye Gazetesi yayınladı. Oradaki faaliyetlerini filan da yayınladı. Tabii herhangi bir isim vermediler. Taraf ve Yurt gazeteleri Türkiye Gazetesi'nin bence büyük gazetecilik başarısı olan o haberini bugün takla attırarak, üstelik o ajan ismini de vererek yayınladı. Şimdi bugün sosyal medyada tartışılan konu şu.
Nasıl takla attırdı?
Yani habere takla attırmak diye bir gazetecilik deyimi vardır ya.
Biliyorum ama yani nasıl değiştirdiler haberi?
Eklediler, öyle diyelim, tahkim ettiler.
Ha.
Yani bu aynı zamanda takla attırmaktır. Yani aynı haberi yayınlamak takla attırmaktır. Takla attırarak aynı haberi yayınladılar ve ajan ismini verdiler.
Evet.
Şimdi bugün tartışılan mesele şu. Ajanın ismi yayınlanır yayınlanmaz PKK ölüm listesine aldı.
Evet. Bu çok...
Şimdi şöyle deniyor. Bu iki gazete çok büyük bir sorumsuzluğa imza attılar. Yani MİT ajanlığı deşifre ettiler. Onun için hayati tehlike söz konusu. Şimdi Taraf cephesindeki isimler gene internet
Tarafın bir açıklaması var mı?
yazarların açıklaması var.
Ne diyorlar?
Bunu savunuyorlar. Yani bu isim vermenin doğru olduğunu söylüyorlar.
Yani isim vermenin doğru olduğunu mu? Kimler söylüyor bunu?
Emre Uslu savunuyor, Yıldıray Oğur savunuyor. Efendim başka bir de şu anda ismini hatırlayamadım. Tuncer miydi? Tuncer Köseoğlu diye biri var mıydı?
Var.
Bir de Tuncer savunuyor.
Yani isim vermek doğru diyorlar.
İsim vermenin yanlış olmadığını söylüyorlar.
Şimdi
Ama şu var, şu var. Ölüm listesine girdi. Görüldüğü yerde öldürülecek. İşte MİT'e çalışmış.
Evet.
Aynı zamanda zaten tutuklanarak harcanmış oldu.
Evet.
Devletin bir ajanı. Şimdi ikinci kez harcanmış oluyor.
Yani
Şimdi bu gazetecilik midir? Bu nasıl sorumluluktur? Şeklinde eleştiriler var.
Taraf'ın yaptığından bahsediyoruz. Evet.
Bu türden eleştiriler var.
Şimdi ben buna ilginç bir noktadan yaklaşacağım. Ben de son derece sakıncalı buluyorum isim vermeyi. Yani üzerine zaten hemen ölüm listesine alınmış. Bu başlı başına zaten bunun çok büyük bir sıkıntı olduğunu gösteriyor.
Tabii.
Bir insanın hayatını tehlikeye atıyorsunuz. O insanın yaptığı işi kendi kendinize eleştiriyor olabilirsiniz. Yani Taraf Gazetesi'ndeki yazarlar bunu nasıl yaptı bunu diyebilir ama hiç kimse kimsenin hayatını riske atmamalı. Onu kendimden örnek vereceğim. Benim meslek hayatım boyunca en çok pişmanlık duyduğum olaydır. Burada da ilk defa söyleyeyim, hep de üzülürüm. Bir acemilik anıma geldi ve zamanında birini deşifre ettim ve bunun hep büyük bir üzüntüsünü duydum.
Nedir o?
Balıkçı olarak bilinen ve Yıldıray yazıyordu.
Ha, evet.
Ben Yıldıray'ı üzdüğüm için de daha sonra çok çok üzüldüm ve hatalı davrandığımı düşünüyorum. Daha sonra işte o balıkçıyla görüştük de telefonla da konuştuk. Yani ben hatalı olduğumu da kabul ettim. Dolayısıyla orada ben onun şayet bir şekilde bir güvenlik zafiyeti onunla ilgili doğmasına sebep olduysam diye hakikaten haftalarca gözüme uyku girmemişti. Ve Yıldıray'a da bu şekilde yaklaştığım için çok üzülmüştüm. Dolayısıyla şimdi Yıldıray'ın bunu savunmasına şaşırdım.
Ama işte Yıldıray bunu savunuyor.
Evet, yani ben buradan tekrar özür diliyorum. Ben zamanında yanlış yapmıştım.
Tabii bunu savunuyor.
Yani bunu yapmamam gerekiyordu.
Enteresan bir şey.
Bir ismi deşifre etmemeliydim.
Ama işte bu burada dikkat çeken şey şu. İsim yayınlayarak o ajanı mı harcamış oluyorsun? MİT kurumu mu harcamış oluyorsun? Yoksa MİT'in işte örgüt içine ajan sokma uygulamasını mı harcamış ve eleştirmiş oluyorsun? Hakan Fidan çerçevesinde bu çok speküle edildi.
Evet.
İşte bir grup yazar dedi ki bu yanlış bir şeydir. MİT adına örgüte sızıyorlar ama esasında hiçbir şey yapmıyorlar. Hiçbir şey yapmamış oluyorlar. Ki bu yönde de şeyler var bugün. Özellikle Emre Uslu'nun eleştirileri var. Tamam, bu ajansızdı, gitti. Oradan bir takım bilgiler devşirdi. Bunu merkeze bildirdi. Merkez ne yaptı? Şeklinde hesap soruyor. Emre Uslu hesap soruyor. Bu doğru olabilir.
Hayır, o ayrı bir mesele ama buradaki esas mesele kimin nereye ne yaptığı değil bence.
Tabii.
Bir insanın ismini onun evet, yani hayır, canını tehlikeye atacak şekilde.
İşte esas mesele şu. Kimi harcamış oluyoruz? Yani muhabiri, gazeteciyi, yani ajanı harcadığı kesin bir defa. Ama yani bu sadece ajanı harcamakla kalan bir şey de değil.
Evet.
Onun arkasında gelen işte MİT'in bu tasarrufu, MİT'in çok eleştirilen bu uygulaması. O zaman MİT bundan sonra bu tür işleri yaparken Nedir? İşte bir gün deşifre olur muyuz diyecek ya da bundan vaz mı geçecek?
O zaman sen başka bir şey söylüyorsun. O zaman sen bu haberin zaten yayınlanmasına itiraz ediyorsun. Öyle mi?
Hayır, bu haber yayınlandı zaten.
Hayır, yani yanlış diyorsun.
Ama somut isimler üzerinden yayınlanmasının yanlış olduğunu düşünüyorum ben.
Böyle bir haber. Hayır, isim vermeden de ama yine bir MİT ajanı AFP üzerinde, hadi AFP ismini de vermeyelim, bir yayın organı üzerinden işte örgütün içine sızıyor, oradaki bilgileri MİT'e aktarıyor filan desek yine aynı şekilde MİT'le ilgili aynı fotoğraf ortaya çıkacak.
Zaten bu haber yayınlandı. Daha önce diyorum ya, yayınlandı.
Evet.
Türkiye Gazetesi yayınladı bu haberi. Diyorum ki isim verdiğin andan itibaren acaba başka bir şey mi yapmış oluyorsun?
Evet. Yani ben de isim vermenin son derece yanlış olduğunu düşünüyorum. Yani benim tek kriterim var burada, bir insanın hayatını tehlikeye atıyorsun.
Tabii, tabii.
Yani bu etik olarak...
Artı olayın bir de şu boyutu var. İşte meslekten kimi arkadaşların yanlışlıkla MİT elemanlarının isimlerini deşifre ettikleri için 8 ile 10 yılla yargılandığını biliyoruz.
Evet.
Yani bir takım insanlar yargılandılar. Sana haber uçuruyor. İşte bir şekilde basiretin bağlanıyor, yayınlıyorsun. Ya da aynı şeyi TRT yapmıştı mesela. Afet Güneş'in ismini yayınlamıştı.
Evet.
Onu deşifre etmişti. Sanırım TRT'ye de dava açıldı. Aynı şekilde Sabah'ın özel haberi müdürü Abdurrahman Şimşek.
Evet, Abdurrahman Şimşek.
Abdurrahman Şimşek. Abdurrahman Şimşek de yazısında bir MİT ajanının ismini zikrettiği için yargılandı. 10 yılla yargılandı.
Evet.
İşin bir de bu boyutu var.
Şimdi yani hani onlar da yargılansın gibi işaret ediyor olmayalım.
Ha değil değil.
Yani bu boyutu bence hatırlatmayalım.
Değil yani yapılan
Ama yapılan şey bence de yanlış.
şeyin yasal olarak da suç olduğunu, artı işte bir insan hayatını tehlikeye atıyorsun.
İsmi telaffuz etmek yanlış.
İşte PKK onu gördüğü yerde vuracak.
Evet.
Ve bundan sonra hayatını nasıl idame ettirecek? Böyle bir sorun var.
Evet.
Yani dolayısıyla bu nasıl bir gazeteciliktir sorusu doğru bir soru.
Evet. Yani ben de tekrar şu açıdan eleştiriyorum. Yani isim vermek yanlış. Hedef göstermektir bu. Bu son derece yanlış. Kardeşim sen de vermiştin zamanında da diyenlere ben o konuyla ilgili dediğim gibi son derece yanlış yaptığımı biliyorum. Özür de diledim.
Şimdi ben de şimdi bu haberle ne yapmış oluyorsun sorusunu şuraya dayandırarak sordum.
Yani hani bu yetmez tabii. Hiç hata yapmamak lazım.
Hakan Fidan ve MİT mensupları ifadeye çağrıldığında çok yoğun bir tartışma başladı. Hatta şöyle dendi. MİT'in PKK içindeki operasyonlarını bu savcılar deşifre etmiş oldu dendi. Çünkü o sırada işte gazetelerde bir takım MİT faaliyetleri çarşaf çarşaf yayınlandı.
Evet.
Hatta bir takım isimler zikredildi.
20 sene, 30, 20 sene Öcalan'ın çok yakınında bulunmuş, Öcalan hakkında kitap yazmış bir ismin de MİT ajanı olduğu deşifre edildi.
Evet.
İşte PKK'lıların da kendilerinden bildiği bir isim. Savcılara şu eleştiri çok yoğun bir şekilde yapıldı. Sen devletin operasyonunu deşifre ediyorsun. Acaba diyorum isim yayınlandıktan sonra da bu haber devletin örgüt içindeki operasyonlarını deşifre eden ya da devletin örgüt içindeki çalışmalarını zora sokan bir işlev mi taşıyor?
Yani bunlar yani yani ancak akıl yürütebiliriz.
Bu da haklı sorular bunlardan.
Haklı sorular yani, bilmiyorum. Yani bilmiyorum. Bu arada başka, evet.
Durum budur yani.